Merhabalar dostlar, arkadaşlar yan tahtalar şov yapmaya devam ediyor hala. Bakın tekrar anlatalım şöyle. Şimdi BIST'te arkadaşlar bizim 10.200 direncimiz var, onu söyleyelim. 11.200 direncimiz var. Buraya özellikle dikkat edelim arkadaşlar. İnşallah orayı zorlanmadan geçeriz ama tabii ki hani geçmesek aslında biraz daha iyi olur. Neden? Düzeltmeyle giden yükselişler arkadaşlar her zaman iyidir. Onu söyleyelim. Ne kadar geç düzeltme yaparsa o kadar ileride sert hareketler daha şakır şakır görme ihtimalimiz var ama neticede arkadaşlar para kazanmak da tabiidir. İnşallah 11.200'ün üzerine lap diye atar çıkar gider. Velhasılı şöyle diyelim, borsamız bugün artı 0.2'den kapattı. Bakın BIST 100 endeksi. BIST 30 arkadaşlar neredeyse yerinde saydı. Yani ağır abi olan 30 tane hisse neredeyse yerinde saydı. İkinci ağır abi olan 30'un içinde olduğu BIST 50'de arkadaşlar 0.15, BIST 100 biraz daha iyi gördü gibi gözüküyor. Burada esas sürpriz arkadaşlar bakın BIST 100'ü çıkardığımız zaman tüm tahtalardan bakın BIST tüm eksi 100 dediğimiz zaman %1.23, yani artık hala yan tahtalar bayram ediyor arkadaşlar, onu söyleyelim. Tabii ki bayram ne zamana kadar, Ramazan'a kadar mı <laughs> devam eder bilmiyorum ama gerçekten bayram ediyorlar gözüküyor. Geçen haftadan beri yan tahtalar aldı başını gidiyor arkadaşlar. Bakın istisna hisselerden bahsetmiyorum. Getza gibi, Naten gibi, Beşiktaş gibi bunlardan bahsetmiyorum. Çünkü bunların RSI'leri oldukça düşük. Buradaki arkadaşlar diğer hisselerde genel itibariyle geçen haftadan beri yükselme fazlasıyla var gibi gözüküyor BIST 100'e göre arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Bakalım ileriki günlerde neler göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.